Cemile Yalçın'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Pastamız hazır. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden sizlere afiyetler olsun. 6 yumurta akını iyice çırpıyoruz. Biraz çırptıktan sonra yarım su bardağı toz şekeri döküyoruz. İyice kar beyazı oluncaya kadar, köpürünceye kadar çırpacağız. 6 yumurta sarısı ve yarım su bardağı toz şekeri iyice çırpıyoruz. Yumurtaların sarılarını da çırptık mı aklarını ekleyip yavaş yavaş karıştırıyoruz. Hepsini birden eklemeyeceğiz. Yavaş yavaş karıştıra karıştıra ekleyeceğiz. Yumurta beyazlarıyla sarılarını karıştırdıktan sonra bir su bardağından bir parmak eksik un, yarım su bardağı nişasta, kabartma tozu ve vanilyayı ekleyip süzgeçten geçirip karıştıracağız. Pandispanyamızı hazırladıktan sonra kek kalıbımızın içine döküyoruz ve 175 derecede pişiriyoruz. Pasta kreması için 2 adet yumurtayı ve şekeri karıştırıyoruz. Unu ve mısır nişastasını da ilave edip karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra malzememiz bu şekilde kum gibi olacak. Sütü tenceremize koyduk ve 2 su bardağı kremamızı atıyoruz. Çok sıcak değil, ılıtıp altını kapatacağız. Sütümüzle kremamızı ısıttıktan sonra malzemenin içine yavaş yavaş döküp ocağa alıp koyulaşıncaya kadar pişireceğiz. Pasta kremamız piştikten sonra içine tereyağını ve vanilyamızı atıyoruz. Pandispanyamızı sütle ıslattıktan sonra kremamızı sürüyoruz. Pasta kremasını sürdükten sonra düzeltip üstüne muzlarımızı ilave ediyoruz. Çikolata damlalarımızı koyuyoruz. Üstünü kapattıktan sonra yine sütle ıslatıyoruz.
Dördüncü katını da kapattıktan sonra üstünü streçleyip bir gün buzdolabında bekleteceğim. Pastamıza krem şantimizi sürüyoruz. Ganajımız için bir paket krema, 125 gram da tereyağını ocağa koydum. Pişiriyoruz. Pastamızı kapladıktan sonra üstünü yazıyoruz. Üstünü süslüyoruz. Bu şekilde süslüyoruz.